Bu sevgiyi karşılıksız bırakmayan Bordo Mavililer Aşağı ve Banisa köylerine malzeme yardımı yaptı.
Kesin.
Geçtiğimiz aylarda Trabzon'da düzenlenen birinci İpek Yolu İş Adamları Zirvesi'ne katılan Makedonya Devlet Bakanı Hadi Nezir, Trabzonspor Kulübü'nü ziyaret ederek Gostivar kentine bağlı Aşağı ve YuKaRi BaNiSa köylerinde yaşayan Makedonyalıların Bordo Mavililere olan sevgisini aktarmıştı. Bu gelişme üzerine Trabzonspor taraftarları lisanslı ürünlerini Makedonyalı Bordo Mavili taraftarlara gönderdi. Devlet Bakanı Hadi Nezir de törenle spor malzemelerini halka dağıttı.
Trabzonspor Kulübü'ne çok teşekkür ederiz. Gönderdikleri bu eşofmanları, formaları çok teşekkür ederiz. İnşallah son maçta Fenerbahçe'ye karşı şampiyonluğu kutlarız. Biz de o maçta inşallah olacağız.
Tüm Trabzon taraftarlarına şükranlarımı ileteyim Banisalardan. Gördüğünüz gibi bu akşam çocuklarımıza, Trabzon taraftarlarına forma dağıttık, eşofman dağıttık. Gördüğünüz gibi e, efendim Balkanların göbeği Makedonya. Makedonya'da da Trabzon taraftar, taraftarları olduğunu ben size orada da söylemiştim. Bu akşam kalabalık bir taraftar var burada.